Kıymetli kardeşler, cemaatle zikri ve zikri asla terk etmeyin. Ruhun sizden alacak olduğu en önemli gıda zikir. Zikir öylesine kıymetlidir ki, zikir öylesine mübarektir ki, zikir öylesine bir nurdur ki, zikre başladığınızda ruhaniyetiniz sizden ayrılır. Tabiri caizse ağzını dayar sizin ağzınıza. Siz her zikri yaptığınızda arı çiçeğin üzerine konar da ağzına böyle alır ya devamlı. Devamlı oradan o çiçeğin özünü çeker ya. Onun gibi ruhunuz ağzınızın tam içine, tam ağzınıza ağzını dayar. Siz her zikrullah çektiğinizde, her esmayı vurduğunuzda sizin bir nefesinizi dahi kaçırmaz dışarı. Bir nefesinizi dahi. Bütün her şeyle sizin içinizden o zikrullahın nurunu, o zikrullahı çeker içine. Ve zikrullah boyunca hiç ayrılmaz sizden. Zikir esnasında ruhunuz bedeninizde değildir. Bedeninizden çıkar ruh. Bedenden çıkaraktan tam böyle vücuda yapışıkmış bir vaziyette arının çiçeğe konduğu gibi vücudunuza konar sizin. <clears throat> Ve zikrullah boyunca hiç ayrılmaz. Her daim yaptığınız zikrullahın nurunu alır, her daim o zikrullahı alır. O sizin ruhunuzmuş gibi durur ve ruhunuzdur. Ve o uçurur, o uçar yükseklere doğru. Ve o götürür onu. O götürür. Onun etrafında muhafaza melekleri, onun etrafında meleklerden kurulu bir asker, şeytanlara ve cinnilere dokundurmadan onu yükseklere çıkarır. O yüzden nerede olursanız olun, hangi işiniz var ise var, hangi işiniz var ise var, cemaatle zikri ve zikri terk etmeyin. Bakın, cemaatle zikri ve kendi zikrinizi terk etmeyin.
Kendi zikrinizi yani virdinizi ve cemaatle olan zikri asla ve asla terk etmeyin. Asla. Allah bizi onlardan eylesin. Cenab-ı Hak bizi o aşinalıkla bu dünyadan göçüp gidenlerden eylesin. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Bizden yana da helal olsun inşallah.